Hayati Mevzulara hoş geldiniz. Ben Hayati.
Ben de Mevzular, merhaba.
Ali ile bugün yalnızlığı konuşacağız. Ali, iki kişinin yalnızlığı konuşması da değişik bir ironi olsa gerek diye düşünüyorum.
Ee, belki de değildir. Belki de iki yalnızın yalnızlığı konuşması dersek e, başka bir perspektif getirebiliriz.
<laughs> Olabilir.
Evet.
<laughs> Teoman şarkısı gibi oldu. Peki Ali, bu yalnızlık mevzusuyla ilgili senin düşüncelerin neler?
Benim düşüncelerimi soruyorsan, yani belki biraz özel bir şey söyleyeceğim. Yani çok yıllar önceydi. Şöyle bir sonuca varmıştım, böyle bir inanç sahiplendim. Bundan da bir daha baktığımda bu bölüm hazırlığında çok vazgeçmiş değilim. Belki başka türlü anlatıyorum ama e, yalnız olduğunu kabul etmek gerekiyor. E, çünkü yani yalnızsın, ne yaparsan yap, yalnızsın e, diye düşünüyorum. Şimdi geri dönüp baktığımda bunu kabul etmek aslında senin yalnız olmama ihtimalini ya da insanlara temas etme ihtimalini arttırıyor bir yandan. Dolayısıyla e, belki de kopya çekerek, e, şimdi adını zor telaffuz ettiğimiz e, Eugenio Borgna'dan, e, onun bir yalnızlık ayrımı var. Onlardan bir tanesi içsel yalnızlık. Bu daha belki pozitif, e, hatta ruhun yalnızlığı ya da yaratıcı yalnızlık da diyor. Yani senin bir şeyleri ortaya koyduğun. Belki bizim değişik bölümlerde e, içimizle özümüze kavuşma dediğimiz şeye benzeyen böyle o içsel yalnızlık var. Bir de acılı yalnızlık diye e, bu belki daha sıklıkla refere edilen e, tecrit aslında oradaki negatifliği en çok şey yapan, böyle cezalandırma, kendini ve başkalarını cezalandırma gibi bu iki yalnızlığı ayırmak gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Benim düşüncemde de işte o kabul ettiğim şey aslında kendimin yalnız olduğu ve buradan dolayı başta da iki yalnızın yalnızlığı konuşması dedim ya.
Hı hı.
Kabul etmeden de belki temasın derinleşmesi ve o arzu ettiğimiz temasın gerçekleşmesi mümkün olmuyor diye bayağı bir bölüm özeti, spoiler'ı gibi giriş yaptım.
Ben hiç konuşmayayım istiyorsan Ali. Sen böyle kapat.
<laughs>
Ya şöyle aslında dedi, dediklerinden yola çıkarak şunu diyebilirim. Biraz olayı günümüze taşırsam eğer, günümüzde böyle korkulan bir şey yalnızlık. Yalnız kalmak denilen şey. Ama onu belki daha insani boyutlara taşıyabilmek için şöyle bir ayrım yapmak lazım. Bir tek başınalık diye bir şey var. Ona o tecrit dediğimizi koyabiliriz belki. Bir de yalnızlık diye bir şey var.
Evet.
Bunun tarihsel gelişimine baktığın zaman İngilizce bakabiliyoruz tabii. İngilizceye baktığın zaman alone ya da loneliness dediğin tek başınalık on yedinci yüzyılda ilk kullanılmaya başlanmış. Sonra on dokuzuncu yüzyılda buna solitude diye bir şey eklenmiş.
Solitude da yalnızlık aslında, tek başınalık değil. Şimdi senin bahsettiğinin yalnızlık olduğunu düşünüyorum. Tek başınalık olmadığını düşünüyorum ama diğer acılı yalnızlık galiba tecrit, yani bir şekilde tecrit dersek ona. O tamamen bir tek başına bırakılma ya da dışlanma durumu. Ki bence e, insanın galiba en çok kalbinin kırıldığı ya da ruhunun parçalandığı şey o dışlanma ya da tek başına bırakılma olabilir. Fakat bu bu yüzyılda çok ciddi bir hastalık olduğunu düşündüğüm bir durum var. E, İnsanların yalnız kalamadığı bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bunun bir ismi varmış. Bu bir fobiymiş yani.
Nedir?
Yalnız kalamama, yani yalnız kalmaktan korkma fobisi.
Hı hı.
Onu bilmiyoruz tabii de ismini, böyle bir fobi varmış.
E, tabii yani korku ilginç bir nokta tabii. Yani şimdi tecrit, tecrit mesela o kadar negatif ve hani sen işte insanlık tarihinde tecrit etme hani konuşuyorduk, en büyük cezalardan bir tanesi değil mi? Bir insanın tecrit edilmesi.
Evet, evet, evet,
Şimdi bu acılı yalnızlık e, ya da o kötü ya da negatif tek başınalıkta e, bazen insan onu kendisi, kendi kendisini tecrit etmiş oluyor aslında bir yandan.
evet.
Yani bu böyle e, bir yüzleşmenin reddi gibi. Yani yüzleşmekten, kendi yalnızlığınla yüzleşmekten kaçıyorsun. Kaçtıkça aslında kendini kapatmış oluyorsun, tecrit etmiş oluyorsun. E, bu da gerçekten acı, acı bir deneyim oluyor bir yandan da diye düşünüyorum.
Galiba ama burada şöyle bir şey var. İnsan kendi kendini tecrit etmek istemez galiba. Yani te- tecrit şunun gibi bir şey. Şöyle tanımlayalım. Hiçbir e, sosyal varlıkla, yani insanla, canlıyla, belki canlı da değil, denilebilir galiba.
Hı hı,
İlişkide olmama durumu gibi bir şey tecrit.
hı hı. Evet.
Bu bir artık yani bir yasın ya da çok büyük bir hüznün ya da çok büyük bir kederin sonucunda insanın kendi kendisine yaptığı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Ya da birisinin ona zorladığı bir şey olabilir diye düşünüyorum ama başka bir tecrit daha var bence. Daha değişik, belki ona modern tecrit diyebiliriz. O da aslında yalnız olmadığını kendine kanıtlamaya çalışmak. Ve devamlı bu kanıtla, bunun endişesiyle ve kaygısıyla hayata bakmak. Buna şeyi alabiliriz işte, devamlı sosyal medyada aktif olmaya çalışmak ya da aktif olmasan bile sosyal medyayı e, günün her saati takip etmeye çalışmak, e-maillerine günün her saati. Yani o tek başına kalamama hali, e, ne- onunla mücadele etmeye çalışmak.
Hı hı, hı hı, hı
Ben tek başına kalmayacağım. Ben yalnız kalmayacağım. Hayır hayır, hiçbir şekilde yalnız kalmayacağım demek. Çünkü aslında bir yandan da o yalnızlık bizim kültürde kötü bir şey.
Yani yalnız bir insansan eğer o kötü bir şeydir, o iyi bir şey değildir gibi bir anlayış da var.
Evet. Hı hı. Belki biraz bizim mış gibi bölümünde konuştuklarımıza da e, referans veririz. Yani yalnızlıktan korkuyorum, bu beni ürkütüyor. Bunun için yalnız değilmiş gibi davranmak için zamanı doldurmaya çalışıyorum. Sürekli bir aktivite içerisindeyim.
Doğru.
E, Eric Berne de buna vakit geçirme oyunları diyor aslında. Pastimes ya da vakit geçirme oyunları. Sen va- vakti geçiriyorsun ve aslında kaçtığın, yüzleşmekten kaçındığın bir bir hal var. Yani e, Eric Berne'in yaklaşımında tabii yetişkin olmaktan kaçıyorsun. Hatta o şeye de getiriyor. Yani bizim bütün mücadelemiz, mücadelemiz, yalnız olma çabamız aslında anne babamızdan dostça ayrılmamız için bir mücadeledir diyor. Şimdi bu şimdi yetişkin olmak, yalnız olmak, yani o yüzleşmede biraz o var.
Evet.
E, burada e, temas etme ihtiyacı bence belirleyici. Yani işte Berne'de de o ana şey temas etme ihtiyacım var. Benim başka insanlarla hakiki, gerçek bir temasa, gerçek bir sevgiye ihtiyacım var.
Hı. Evet. Derin bir ilişkiye ihtiyacım var.
Derin bir ilişkiye ihtiyacım var. İşte şey zurnanın zart dediği yer burası zaten. O derin ilişkiye ihtiyaç duyduğum anda benim bir şeyle yüzleşmiş olmam, onu açabilmem, yani somutlaştırmam lazım ki başkasının o somutlaştırdığım yalnızlığa dokunmasına izin verebileyim.
Kesinlikle haklısın. Derin ilişki bir kere çok büyük risk. Çok büyük bir kırılganlık. Çünkü derin ilişkide umduğunu bulamazsan çok büyük moralin bozulacak.
Evet.
Dolayısıyla belki birçok e, kez derin ilişkiden kaçacaksın. Çünkü derin ilişkide kendini açık ediyorsun bir kere. Yani t- tamamen değil mi? E, tüm duygularını çok hani şimdi şimdi de şimdinin şeyinde m, piyasasında kabul edilemeyecek şeyleri bile hani işte kırılganlığını, hassasiyetini, zayıf taraflarını açık ediyorsun. Dolayısıyla o bir korku yaratıyor, bir kaygı, endişe yaratıyor insanda diye düşünüyorum ama yine bizim hep bahsettiğimiz gibi ona rağmen derin ilişki kurmaya çalışmak bence yalnızlığı da besleyen bir şey. Yani yalnızlığı nasıl besliyor? Şöyle oluyor. Ee, sen bir derin ilişki kuruyorsun. Birkaç arkadaşınla görüşüyorsun ya da bir arkadaşınla görüşüyorsun. Sonra oradan aldıklarınla tek başına kalıyorsun, yalnız kalıyorsun ve kendini şarj ediyorsun aslında, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Yani o bir çünkü yaratıcı faaliyet, yaratıcı insan dediğimiz şey, şimdi bu dinleyenler arasında ben yaratıcı değilim diyenler çıkacaktır. Hayır öylesin diye bastıracağım ben. Hep öylesin ve öyle oldun. Hiç de değişmeyecek bu. Yaratıcılık katmak gerekiyor hayata. Sadece öyle bir durum var. Katabilirsin yani öyle diyeyim. Buradan devam edip başka bir konuya zıplarmışım ben mesela.
Hı
<laughs> Neyse. O orada şöyle bir şey var. İşte o derin ilişkide bulundun.
Sonra geldin tek başına bir yaratıcı faaliyete otururken o derin ilişkiden aldığın nüveleri, aldığın parçaları e, kullanıp yeni bir ilişki, kendinle yeni bir söylem yaratma meselesi. Biraz karışık gibi oldu ama yani aslında bu Gestalt'in söylediği açılma, kapanma meselesi gibi.
Besleniyorsun. Hı hı.
Hani açıldın, insanlarla görüştün, kapandın, tek başınasın ve bunları sentezliyorsun gibi bir şey.
Evet.
Bunu ben şey gibi düşünüyorum.
Çok güzel. Hı hı.
Bu hani bir makine olduğunu düşün. Hani eskiden şey olurdu. Bilgisayarlar çok güçsüz olduğu için akşamdan koyardın makineye programı.
Hı hı.
Sabaha kadar onu run ederdi o. Sabaha kadar o program şey yapardı.
Hı hı.
Sabah geldiğinde programın sonucunu alırdın. Böyle görüyorum ben. Yani o ilişkiyi proses etmen için, o ilişkiye bakabilmen için, kendine bakabilmen için yalnız kalman lazım.
Yalnız kalman lazım. Bu bizim öze kavuşma, e, özünle ilişki kurma meselesinde, yani bu bir arayışımız değil mi hepimizin? Yani özümüze varmaya çalışıyoruz.
Evet,
Şimdi buradan da şöyle bir şey çıkıyor. Yani o özümüzdeki o yaratıcılığın ortaya çıkabilmesi, kendimizi gerçekleştirebilmemiz için de o yaratıcılığımızın, şey yalnızlığımızın e, kabulü ve bir anlamda beslenmesi gerekiyor. Gene e, kırılganlık ilişkisi de çok ilginç. Bu arada Borgna'nın Türkiye'de en meşhur kitabı şu bizim kırılganlığımızdı galiba. Tam e, şeyi bilmiyorum.
okey.
Ruhun Yalnızlığından daha meşhur bir kitabı o.
Olabilir.
E, Borgna'nın tarifiyle aslında e, o içsel yaratıcı yalnızlık aynı zamanda başkalarıyla temas etme şansını getiren bir şey. Senin dediğin yani besleniyorsun, ekleyebiliriz belki oraya, başkalarıyla kırılgan bir şekilde güvenerek, zor olanı yaparak aslında ruhunu besliyorsun ve o zaman yalnız kaldığında özüne kavuşman ve yeni bir şeyler yaratma ihtimalin artıyor gibi.
Tabii.
Ben gene analitik bir toparlama yapma girişiminde bulundum.
Ee, olsun. Ben ben bunu bozarım. Sen şey yapma, hiç dert etme. Burada bence şey önemli diye düşünüyorum. Çeşitlilik. Ondan sonra aklıma e- ilk onlar geliyor.
<laughs>
Çeşitlilik önemli. Yani di- diğer insan, di- çok çeşitli insanla temasta bal arısı gibi düşün. Gerçi sen vegansın, böyle bir meseleyi hoşuna gitmeyebilir ama yani onu örnek olarak verelim. Yani arı gibi çeşitli çiçekler, her çiçekten bal alırıma gitti bu da. <laughs> Çok iyi. Yani bu çeşitliliğin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani birçok insanla temas edip birçok hayat gördükten sonra o tam senin dediğin nokta onları bir araya getirecek, yani onları bir potada eritecek e, yeteneğe sahip olmak gibi. Hani bu ya da bir çiçeği bir saksıda çiçek yetiştiriyorsun.
Evet,
Onu değil mi? Hani çeşitli yerlere koyuyorsun. Burayı sevdi diyorsun, burayı sevmedi diyorsun.
evet.
Biraz öyle kendine öyle davranmak, kendini zenginleştirmek yani.
Hı hı.
Evet.
sanki.
Evet, hem öyle hem de e, şimdi sen seni dinlerken biraz şöyle de, yani bunlar böyle hayatın başka başka alanları, başka başka bölümleri gibi ve yani şöyle bir sıfır bir gibi düşünmemek gerekiyor. Yani ya yalnızsın ya da değilsin, insanlarlasın. Yani buna da ihtiyacımız var, buna da ihtiyacımız var.
Evet, evet,
Birbirini besliyor ve birbirine de ihtiyaç duyuyor.
evet.
İhtiyaç duymadığı zaman işte tecrit etmiş oluyorsun kendini. Yani hem insanlardan tecrit etmiş oluyorsun hem de kendinden de tecrit etmiş oluyorsun. Yani kendini.
Bence orada evet, evet insanlardan tecrit etmek kadar kendinden tecrit etmek de. Bazen çünkü şöyle oluyor diye düşünüyorum. Yani çevresinde birçok insan var. Böyle insanlar var ama kendini zaten tecrit etmiş o. Yani bu ilişkileri derin değil, anlamlı, coşkulu diyebileceğimiz ilişkiler ya da tatmin edici ilişkiler yerine gayet yüzeysel ilişkilerde devam ediyor. O ona daha rahat geliyor ya da o onu daha az rahatsız ediyor diyelim. Bu yalnızlık rahatsızlık da verici bir şey bence. Bu rahatsızlığın ötesinde bir ama hani o bahsettiğimiz yeni bir alışkanlığın böyle beton gibi olması, insanı gerçekten rahatsız etmesi, bu rahatsızlıkla yaşayabilmek esas beceri gibi geliyor bana.
Hı hı, hı
O rahatsızlıkla yaşayabildiğin zaman anlamlı oluyor ve aslında buna alışık değilsen ya da bu seni rahatsız ediyorsa en çok bunun propagandasını, en geniş bunun propagandasını yapıyorsun. Yani diyorsun ki yalnızlık ne kadar güzel bir şey ya.
hı,
Yalnızlık harika bir şeymiş ya. Yalnızlık öyleymiş ya. Yani bunu dillendirdiğin zaman belli ki sen buna ikna olmamışsın. Yani e, ikna e- edememişsin kendini.
hı hı,
Bunu bunu ikna olabilmek için dillendirme ihtiyacı duyuyorsun. Tersi de geçerli diye düşünüyorum.
hı hı, hı
Yalnızlık abi ben hiç yalnız kalamıyorum işte. Yalnızlık çok kötü bir şey vesaire de, de aynı şekilde bir hesaplaşamama var. Yani bu e, dönüp dolaşıp aynı yere geliyor gibi Ali.
hı,
Sakin olmak ve tatminkar bir hayat yaşayabilmek, temasını güçlendirmek, e, bir, bir miktar yalnız kalmak, tek başına değil, bir miktar e, birileriyle beraber derin ilişki kurmak sanki. Sır sanki burada yatıyor gibi.
hı hı. Evet, evet. Bizi de kapsıyor mu söylediğin? Başta iki yalnız insanın yalnızlığı konuşması dedik ama dillendirdiğimiz anda bir <laughs> meselemiz var belki de.
Hocam, evet, tabii bizi de kapsıyor canım. Şimdi e, biz bir şeyleri çözüp e, belli bir noktaya gelmiş olsak bunları konuşma ihtiyacı hissetmeyiz galiba. Tabii ki konuşmanın, bunu da ayrı bir bölüm yapalım. Konuşmanın gerekliliği ya da konuşmanın anlamsızlığı gibi bir şey de söyleyebiliriz. Yazmak kadar anlamlı olduğunu düşünmediğim bir şey konuşmak çünkü. Hatta öyle bir şiir var. Yalnızlık paylaşılmaz, paylaşılsa yalnızlık olmaz diye Özdemir Asaf'ın bir şiiri.
Hı hı,
E, paylaşılsa yalnızlık olmaz mı bilmiyorum ama mesela böyle yalnız kaldıktan sonra E, gidip o yalnızlığını da birisine anlatmanın ben iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Onun da bir paylaşım olduğunu düşünüyorum. İki kişi yalnızlığı konuşuyor mu? Tek başımıza konuşsak deli oluruz galiba. Bir de öyle bir şey söyleyeyim <laughs> tek başına.
<laughs> Evet, yani o derin paylaşımda sanki şey gibi, yani iki yalnız insanın, hani yalnız yalnızlığın paylaşılması mümkün değil ama ancak iki yalnız insanın derin bir şey paylaşması mümkün olur.
Dolayısıyla mümkün. Doğru. Şöyle yalnızlığıyla alışverişi devam eden, yalnızlıkla alışverişe başlamış iki insanın dediğin gibi bir araya gelmesi o zaman yani yalnızlıkla he- hesaplaşmaya devam etme durumu bir şekilde o bitmiyor zaten.
Hı hı.
O zaman daha anlamlı oluyor. Yani açma kapanma açısından doğru dediğin. Ben bunu akord olarak yani senin bir akordun var.
Hı
Belli bir akort, belli bir notadan çalıyorsun sen bir makine olarak. Sonra gidiyorsun başka e, müzik aletlerinin yanına. Ben piyanoyum. Geliyorum senin yanına. Sen de kemansın. Böyle bir iki tıngırdatıyoruz. Bakıyoruz. Aa diyoruz akortlar uyuyor mu? Aa, uyuyor galiba ya akortlar filan falan gibi. Sonra sen bana diyorsun ki ya bak piyano da şöyle güzel şey e, keman da şöyle güzel çalınır diyorsun. Ben de sana diyorum ya bak piyano da şöyle güzel olur bilmem ne diyorum. Birbirimize hem onu öğretiyoruz.
hı.
Hem de ama eve gidince de kendimiz piyano keman çalmaya devam ediyoruz.
Hı.
Yani dolayısıyla böyle karşılıklı bir şey olduğunu düşünüyorum ama bu kültürde e, daha antropolojik bakarsak yalnızlık hep e, kötülenen bir şey.
Evet, evet. Hı hı.
Yani iyi, iyi olarak görülmeyen bir şey. Belki son son şunu söyleyebiliriz. Hani bu, bu kötülenecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bu bir bunun kötülenmesinin doğrudan ölüm korkusuna gittiğini düşünüyorum. Çünkü ölüm tek başına yaşadığımız bir deneyim. Dünyadaki birçok deneyime benzemeyen, tek başına yaşanılan bir deneyim. Son deneyim dediğimiz bir deneyim.
<clears throat> Evet. Yani olumlu olumsuz ayrımında o tecriti belki hatırlamakta yeniden fayda var. Yani tecrit olanı olumsuz ama biz o oradaki olumsuzluk duygusunu yalnızlığın her çeşidine atfetmeye başlamışız sanki, sıkıntı bu.
Evet doğru. Evet sıkıntı orada evet.
Ve, ve bunu atfederken korktuğumuz şey e, yalnız kaldığımız, tecrit edilme korkusundan korkuyoruz. Temasa ihtiyacımız var ama yalnız kalmayı senin akort mevzusunda iki farklı enstrümanın, iki farklı sesin bir araya gelmesini e, kabul etmediğimizde ya da reddettiğimizde de o temas şansını da azaltıyoruz, yok ediyoruz bir anlamda.
Kesinlikle. O zaman o zaman kendini keşfetme şansın azalıyor.
Evet.
O zaman hayatta bilgeleşme şansın azalıyor. O zaman daha az tatminkar bir hayata yelken açıyorsun. Bir de bu yalnızlığın kötülenmesinin arkasında bence tam şey var. Ee, Ya ben yalnız kalırsam nasıl hissedeceğim duygusundan yola çıkıp o da yalnızdır ve böyle hissediyordur duygusuna gitme var aslında. Bir bir parçası bu. Diğer parçası da yalnız kalma isteme var bence. Yani başka türlü o kadar kale alınacak bir şey yani ne kadar kale alıyorsan bir şeyi negatif de olsa o kadar önemsiyorsun anlamına gelir diye düşünüyorum.
Hı hı.
O zaman şöyle toparlayalım. Ee, tek başına kalmak ya da tek başına bırakılmak ya da dışlanmaktan bahsetmedik ama yalnız kalıp kendini şarj etmek, kendine gelmek, kendinle yüzleşmek, hesaplaşmak, bir şeyleri düzenlemek güzeldir diyelim. Ama derin ilişkiler kurmak, tatminkar ilişkiler kurmak da hoştur diye bu şey oldu.
Ve bu ikisi bir arada olabiliyor.
Hem nalına hem mıhına gibi oldu Ali.
Tam öyle, tam öyle yani. Bunlar birbirini reddeden şeyler değil. Yani derin, anlamlı bir temas için o yalnızlığımıza bir bakmamız, ona yani o tatlı bir şey.
Evet,
Onun, onunla barışmamız gerekiyor belki.
evet. Evet. Ekşi ekşi tatlı diyelim. Ekşi acı diyelim. Böyle enteresan Çin Çin yemeği şey tarzında bir şey diyelim.
Evet, evet.
Öyle bir şey. Peki. Bugün yalnızlığı konuştuk Ali ile. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.